Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bu gece rahmet mevsimi üç ayların bereketli zamanlarından Berat Gecesi'ni hep birlikte ihya edeceğiz inşallah. Bu geceye bizleri bir kez daha eriştiren Cenab-ı Allah'a hamdü senalar olsun. Berat, kurtuluş müjdesidir. Kulluk bilinciyle hata ve günahları terk ederek Allah'ın lütfuyla affa mazhar olmaktır. Zihni ve gönlü kirleten, hayatı anlam ve amacından uzaklaştıran her şeyden Yüce Allah'a sığınmaktır. Onun rızasına uygun olmayan tüm arzu ve davranışlardan uzak olmaktır. Hayatı her şeyi bilen, gören, işiten, kudret sahibi Yüce Allah'ın varlığının idraki ve ona karşı sorumluluk bilinciyle yaşamaktır. Ramazan ayının habercisi olan Berat Gecesi bizlere sorumluluklarımızı hatırlatır. Bencillik, kibir, haset, tamahkarlık gibi duyguların hayatı çepeçevre kuşattığı, insani değerlerin ve ahlaki erdemlerin örselendiği bir çağda arınmanın yüceliğine işaret eder. İnsanı esaretten asalet ve özgürlüğe, cehaletten bilgi, hikmet ve irfana kavuşturan hakikatlerle tanışmaya davet eder. Bu geceyi vesile kılarak hayatımızı bizi yüceltecek ve yükseltecek olan salih amellerle güzelleştirelim. Zira salih amel bilinci bizi her türlü kötü duygu ve düşüncelerden koruyan güçlü bir kalkandır. Bu meyanda Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de iman edip salih ameller işleyenlere gelince Allah onların mükafatlarını eksiksiz ödeyecek ve lütfundan onlara daha da fazlasını verecektir buyurarak güzel davranışın kendi katındaki değerini ve önemini hatırlatır. Yüce Rabbimizin af ve mağfiret gecesi olan bu geceyi samimi tevbelerimizle günahlarımızdan arınacağımız, dualarımızla umudumuzu yeşerteceğimiz bir kurtuluş ve diriliş gecesi yapalım. Sevgili Peygamberimizin bizlere öğrettiği Allah'ım azabından affına, gazabından rızana sığınıyorum duası ile Rabbimizden af ve mağfiret niyaz edelim. Yüce dinimiz İslam'ın hayat veren ilkelerinin rehberliğinde marufu, saygıyı, sağduyuyu merkeze alan kuşatıcı bir yaklaşımla daha güzel bir hayatın ve dünyanın inşası için hep beraber gayret edelim.
Bu duygu ve düşüncelerle başta aziz milletimiz olmak üzere tüm İslam aleminin Berat Gecesi'ni tebrik ediyorum. Bu mübarek gece vesilesiyle milletimizin her türlü dert, sıkıntı, musibet ve hastalıklardan beri olmasını diliyor. Ramazan ayına günah yüklerimizden arınmış olarak girebilmeyi, hesap gününde kurtuluş beratını alanlardan olmayı Yüce Allah'tan niyaz ediyorum.